Yağmur yağıyor, kar yağıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Acıktınız mı siz ya? Şimdi kapılarını açtım arkadaşlar. Buraya geçtim ben. Buraya bakacağım. Bir kazlara şey yapmıştım. Bakayım onlara yüzüyorlar mı? Hemen kapıyı açınca sıcak sıcak yuvalarından çıktılar, geldiler. Beni bekliyorlar. Bugün iç parazit hapı aldım. İç parazit. Bak! İç parazit hapı da vereceğim birazdan. Oğlum. Karonga saman koymuştum. Bakayım ne yapmış samanları. İyi. İyi. Onun yeri güzel. Burası ne alemde? Kış geliyor güvercinler. Gerçi kapalı alanları var. Çok güzel. Kapalı alanlar. Aha fare. Kapalı alanlara şey yapabilirler. Geçebilirler. Oğlum. Karongu birisi sormuştu arkadaşlar. Karong'la ilgili bir bilgilendirme yapayım size. Karongu ben 3 veya 4 aylıkken aldım. Anası babası sürüde olan köpekler. Ulaşabilirsem annesinin babasının fotoğraflarına ulaşayım, sizlerle paylaşırım. Annesi babası sürü köpeğiydi yani Karong'un. Annesi babası koyunda olan köpeklerdi. Ama tabii Karong'u ben hiç bir koyunla sürüyle alakalı bir şey yapmadım. Hiç olmadı. Koyuna falan gitmedik Karong'la yani sürü şeyini bilmiyor. Durumunu bilmiyor. Ama <clears throat> ne oldu kız? Ama şimdi ben keçi aldım. Bakalım Allah'ın izniyle sürüyü çoğaltırsak böyle bir yaylanmalara başlarız. Kobra'dan çıkıyormuş o ses. Kobra senden mi çıkıyor o ses? Yoksa Mamba'dan mı? He? Acıktınız mı? Tamam, birazdan geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben asıl konuya bakayım. Asıl konum benim şeydi arkadaşlar. Evet. Şeyleri dolmuş. Neydi onun ismi? Havuzları dolmuş. Yandaki dereden hortum bağladık arkadaşlar. Yandaki dereden. Ben bu yalağı da getirdim. Buraya zaten kazmıştım ben burayı. Çiftleşme havuzu yapmıştım. Hortumu da buraya çekince çok güzel dolmuş. Çünkü çok çamur, çok kötüydü burası. Yani böyle bir yalak olması lazım ki pislikler yerde kalsın. Yalak en azından temiz olsun. Kazların, ördeklerin en sevdiği mevsime geldik arkadaşlar. Kazların, ördeklerin en sevdiği mevsim kış mevsimi. Tüylerini düzdüler. Parıl parıl parlıyorlar maşallah.
Oğlum. Karongo'da böyle bir güzel yer yapmıştık. Gidiyor geliyor aslan parçası. Burada da yatıyor. Hatta burada yatmıyor. Geliyor burada dikiliyor. Burası şey diye. Efendim aşkım. Efendim bir tane. Hadi gidelim. Şunların tiplere bakın. Gel bakayım buraya. Şöyle bir koca kafa. Koca kafa fotoğraflarınızı çekelim sizin. Ayı yavrusu bunlar, ayı. Ayı yavrusu bunlar, ayı. Patilere bak, patilere. Ayı yavrusu bunlar, ayı. Maşallah. Arkadaşlar güzel yorumlarınız için hepinize tek tek teşekkür ederim. Gel. Gel hadi gidiyoruz. Gel lan. Güzel yorumlarınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Tosunlar. Hadi girin içeri. Hadi girin içeri. Dur bakalım. Evet şimdi şu telefonu bir yere sabitleyebilirsem güzel olur. Ona bakayım nereye sabitleyebilirim diye. Dur kızım. Dur aşkım. Şimdi bunlara bir şey var. Hapım var. Hap vereceğim. İç parazit hapı. Şuraya sabitleyebiliyor muyuz? Sabitleyemiyoruz. Neyse arkadaşlar ben yemeklerini halledeyim. Ondan sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar. Onlara şöyle bir mama veriyorum. Bir tane konserve köpek maması sığır etli yazıyor. Tavuk etli vermiyoruz. Tavuk etli zaten kimse önermiyor arkadaşlar köpeklere. Bir de yavru maması aldım böyle kuru mama küçük küçük. Şimdi <clears throat> bakın nasıl iştahla yiyorlar göstereyim sizlere. Ama ilk önce ben bunlara bir şey yutturacağım. İç parazit haplarını yutturacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet. Haplarını yutturdum arkadaşlar. Şimdi bir yemek videosu yapalım. Bakın. Maşallahınızı esirgemeyin. Zaten teşekkür ediyorum. Çok iyi dileklerinizi, maşallahlarınızı yorumlara yazıyorsunuz. Ama ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Yemek yerkenki hallerine bir bakın arkadaşlar şunların. Bu kobra. Bu kobra. Şu hafif ince uzun olan mamba. Kobranın döş kısmı yani şu kısım tam bir vücut geliştirmeci gibi. Böyle bir sırt şeyi var. Arkası biraz daha ince. Ön taraf geniş. Arka şöyle ince. Ön taraf geniş. <clears throat> Mamba'da o kadar yok o. Yani mamba düz. Ama kobra'da ona dikkat çektim. Bakalım bu şeyi beğenecekler mi? Küçük kuru mamayı. Şu anda şeyleri bitirdiler. Siz söyleyin. Konserveyi bitirdiler.
Bitirdiler. Kızım. Bakalım yediklerini yesinler, yemediklerini de meleğe verir. Keçileri sormuş arkadaşlar bir arkadaşımız. Keçiler arkadaşlar tiftik keçisi. Böyle koyun gibi tüyleri var. Çok güzel alıştılar. Yani bana daha tam böyle alışamadılar ama bayağı bir şey yapıyorum yani böyle elliyorum. Geliyorlar. Yem verirken falan çok yaklaşıyorlar özellikle. Ama yavrulara çok alışmışlar. Yani yavrulara çok derken öyle abartmayayım ama gidiyorlar böyle kuyruk sallıyorlar, böyle kokluyorlar falan. Bakın. Maşallah tosunlar. Yiyor. O yavru mamasını da yiyor. Efendim kızım, buraya bir tane top aldım ben. Daha doğrusu benim top vardı. <laughs> Arkadaşlar 3 aylık, 2,5 aylık oldular. Öyle söyleyeyim. Aralığın 10'unda falan 3 aylık oluyorlar işte. Siz düşünün. Bir 15 gün falan kaldı. Yani aralığın 10'unda falan 3 aylık olacaklar. Yani Kobra 3 aylık olacak. Mamba da bir tık büyük ondan. 10 gün mü? 15 gün mü ne büyük oluyor. 3,5 aylık işte, bir arada yarım ay var diyeyim. Ama Kobra yavaştan yetişmeye başladı Mamba Hanım'a. Ama Mamba da gerçekten iri bir dişi olacak. Bu mamayı sevdiler. Bu mamayı sevdiler. Geçen videoda tarttık. Mamba 8 kilo küsür geldi. Kobra 7 kilo küsür geldi. Bakalım ilerleyen zamanlarda tekrardan tartım videosu gelecek. Kaç kilo olduklarını takip edeceğiz. Şu anda Mamba kızımız <clears throat> Kobra'dan 1 kilo daha ağır. Bu bıdık da 11 kilo. <laughs> Bir ay sonra seni geçerler. Bir ay olur mu olmaz mı artık. Bir ay sonra geçerler diye tahmin ediyorum. Aynen bir ayda 4 kilo falan alırlar yani. Yalnız bu kamera açısından mıdır nedir? Buradan bayağı bir büyük çıktılar ya. Allah Allah. Maşallah. Ben böyle normalde de böyle video çekiyordum telefonla. Gel kızım gel. Bu kara kızım çok alışkın gel. Gel aşkım gel. Böyle yanlamasına tuttuğum zaman ikisi bayağı bir doldurdu kamerayı arkadaşlar.
<clears throat> Yalnız mamayı da silip süpürdüler. Dur bakayım. Mamayı da silip süpürdüler arkadaşlar. Maşallah. Yeter, öyle çok aşırı abanmıyorum. Şu anda günde 2 defa falan yemek veriyor. Ama şöyle yemek veriyor. Bakalım saldıracaklar mı? Ya mesela nasıl diyeyim? Sabah verdim. Böyle dolu dolu, yani yine bunun tarzında bir şey verdim. O zaman süt falan verdim, ekmek verdim, işte ne bileyim et suyu vardı, ondan verdim. Ekmek doğruyorum biraz. Baktım böyle doydular gibi oluyor, çekiliyorlar ya, ben tabağa bırakmıyorum, alıyorum. İşte ne bileyim yukarıya bir yere koyuyorum. Aradan bir saat falan buralarda bahçede takılırken, uğraşırken, bir şeyler yaparken sonra geliyorum bir saat sonra, 2 saat sonra tekrar indiriyorum o sabah verdiğimden kalanı. Onun bitirtiyorum yani arkadaşlar. Öyle oluyor. Hatta bir sana da getireyim bakayım, o mamadan yiyeceğim mi? Gel bakayım kızım, sen yiyecek mi? Gel. Şşş. Hayır. Lan! Lan! Allah cezanı vermesin. Ama kızım sen de yani bunlar tamam alıştı da. Yani bunu da yemek yerken de o kadar yaklaşırsan. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu psikopat. Bir yerine birinizden mi bastı, ne oldu? Kobra zaten kıyamet kopsa kobrayı. <laughs> Kobra kıyamet kopsa yemek derdindesin be oğlum be. Abi oğlum be. Bu yavru maması arkadaşlar. Bu çok güzel mama. Bakın Melek de sevdi. Normal mama, kuru mamayı bu kadar yemiyor. Ah be kobram be. Mesela şimdi verdim ya arkadaşlar. Geceye doğru da yine az bir şey veririm. Bu arada kaşınıyor. Bugün dış parazitlerini de yaptım ben bunu tekrardan. Bayağı bir üstünden geçmişti artık. 15 gün mü geçti, 20 gün mü geçti. Dış parazit de bugün yaptım. Çok güzel oldu. İnşallah iyi gidiyoruz arkadaşlar. YouTube kanal olarak da iyi gidiyoruz. Abonelerimiz artıyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yavruların sağlıkları da iyi gidiyor. Büyümeleri de iyi gidiyor. Yani şu anda ben gelişimlerini olumlu görüyorum. Sizin yorumlarınız, fikirleriniz, Uğur abiyle konuşuyorum. Uğur abi söylüyor diyor. Gelişimleri iyi Oğuz diyor. Şu anda iyi gidiyorlar diyor. Efsane olacak onlar diyor. Yani motivasyonumuz tam gaz devam.
Ah be kara kızım be. Ne sen ama öyle yanaşırsan yani evet. Kavga çıkıyor. Kavga çıkıyor. Yani o yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Ne oldu kızım? Kulak durumları var arkadaşlar. Kulak durumları bakalım çip takıldıktan sonra bir bakacağım o duruma. Yani beni ikna ettiniz diyebilirim. Yani çok böyle bir şey olmazsa, kararım değişmezse kulak durumunu bakacağız. Şu kuduz olsun, kuduz geçsin, çiplerini taktıralım, karnelerini alalım. Kızımız çok güzel bir böyle kara kafa, kangal bakışlı, kangal tipli olacak. Kobramız biraz koca kafa. <laughs> Evet, mamayı sevdi. Mama güzel arkadaşlar. Konserveyle yavrular da çok güzel yiyor. Evet, videoyu bitirelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İç parazitlerini, dış parazitlerini bugün hallettik. Güzel bir besleme videosu oldu. Yine olaylı bir video oldu. Hiç beklenmeden anda kara kızımız bir darbe yedi ama çok bir darbe yemedi ya. Tüylerinden tuttu. Meleğin affı yok arkadaşlar. Melek gerçekten yaşına girdikten sonra özellikle şey yapmaya başladı. Çok agresifleşmeye başladı. Yani böyle yetişkin köpek tavırları artık öyle kolay kolay değil. Zaten yavrulara da yemek konusunda direkt dersini verdi. Ama yavrular onu kaç ay idare eder bilmiyorum. Birkaç ay sonra liderliği alırlar. Evet, yine kapanış konuşmasını çok uzattık. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.